Mehmet Hoca ile kimya derslerine hoş geldiniz. Arkadaşlar 9. sınıf periyodik tablo ile ilgili bazı grup ve özelliklerini anlatacağız bu derste. Başlıyoruz. Periyodik tablo. Yer bulmayı daha önceki derslerimizde söylemiştik. Hızlıca gruplandırma için pratik bir bilgi veriyorum. 1A grubu aynı zamanda IUPAC sistemine göre birinci grup. Yani S1 ile biten elementlerin bulunduğu grubumuz. 2A grubu IUPAC sistemine göre ikinci grup ve S2 ile biten grubumuz. S1 ve S2 ile biten gruplara doğrudan biz S bloğu elementleri diyoruz. S ile bittiklerinden dolayı S1 ve S2 ile tamamlandıklarından dolayı. B, D ile biten elementlere B grupları diyoruz. 3B ile başlayarak 2B ile tamamlanmaktadır ve arada sarı ile gösterilen grubumuz. Gruplarımız daha doğrusu. 3A grubu S2, P1 ile sonlanmaktadır. Ve şu an itibariyle artık P bloğu başlamaktadır ve biz bunlara P bloğu elementleri diyoruz. 7A grubu, 7A grubunda bitim S2, P5 şeklinde tamamlanmaktadır. Yine P ile tamamlandığı için P bloğu elementleridir. 8A grubu S2, P6 ile sonlanmaktadır. Dolayısıyla P bloğu elementidir. Ama burada istisnamız vardı. İstisna helyum. Helyumun atom numarası 2 olduğu için ve soy gaz olduğundan bu blokta ya da bu grupta olmak zorundadır. S2 ile bitiyor. Öyleyse helyum S bloğu elementidir. İç geçiş metalleri bulunuyor. F ile sonlandıkları için bunlara da biz iç geçiş metalleri diyoruz. İsmi üzerinde tamamı metaldir. 1A grubuna verilen özel isim alkali metaller. 2A grubuna verilen özel isim toprak alkali metaller. 1A grubunda olmasına rağmen hidrojen bir metal değildir. Hidrojen bir ametaldir. Dolayısıyla eğer size 1A grubu metalleri denilirse siz hidrojeni almıyorsunuz. İkinci periyot itibariyle olan elementleri alıyorsunuz. 3A grubunun özel ismi toprak metalleri. Sıralıyoruz tekrardan. 1A alkali metaller, 2A toprak alkali metaller, 3A toprak metalleri. Aradaki B gruplarının tamamına geçiş metalleri, Alttaki lantanit ve aktinit diye adlandırdığımız F bloğu elementlerine iç geçiş metalleri diyoruz. 7A grubu halojenler, 8A grubu soy gazlar ya da asal gazlar olarak adlandırılır. Şimdi gruplarla ilgili detaylara geçelim. 1A grubu. 1A grubu S1 ile sonlandığından dolayı S bloğu elementleridir. 1A grubunda hidrojen bir ametal, diğer elementlerin tamamı metal olmak zorunda. Öyleyse 1A grubu alkali metalleri denilince hidrojeni almıyoruz. Lityumdan itibaren başlayan sınıf oluyor. Çünkü hidrojen ametaldir. Bunu ısrarla söylüyoruz. 1A grubunda yer alan metaller bileşiklerinde artı bir yük alır. Yani 1A grubu metalleri bir elektron vererek iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Ama hidrojen bir ametal olduğu için hidrojenin artı 1 ve hidrojenin eksi 1 yüklü iyonları da bulunmaktadır. Fakat metallerde sadece artı 1 bulunuyor. 1A grubu metalleri kendi periyotlarının en aktif metalleridir. En aktif metal ne anlama gelir? Metalik özelliği en fazla olan metaller bunlardır. Elektron verme isteği en fazla olan grup bu gruptur. İyonik bağ karakteri en fazla olan grup bu gruptur. Biz bunlara metalik aktiflik özellik diyoruz. Yoğunluk ve erime noktaları diğer metallere göre daha düşüktür. Dolayısıyla bunlar çok sert metaller değildir. Bazı metalleri vardır ki örnek sodyum, lityum gibi bıçakla ya da makasla kesilebilecek yumuşaklıkta olan metallerdir bunlar. Aktif olduklarından dolayı 1A grubu metalleri suyla reaksiyona girerek baz dediğimiz hidroksitli bileşik oluştururlar. Örnek, sodyum metalini eğer suya atarsak aktif olduklarından dolayı sodyum hidroksit bazını oluşturarak yanında hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Çok aktif olduklarından dolayı suyla tepkimeye girme istekleri diğer elementlere göre yüksektir.
Doğada iyonik bağlı bileşik halinde bulunurlar. İyonik bağlı bileşiği 1A grubu diğer ametallerle yapmaktadır. Sulu çözeltilerindeki oksit ve hidroksitleri bazik karakterdedir. Yani baz özelliğindedir ki biz pH'ın 7'den büyük olduğunu önceki yıllardan biliyoruz. 1A grubu için genel özelliklerimiz bunlar. Geçiyoruz 2A grubuna. 2A grubu 1A grubuna göre aktiflikleri daha düşüktür. Fakat bunlar da aktif metal sınıfına girerler. Buradaki bütün elementler metal özelliktedir, metaldir ve bileşiklerinde artı 2 yük alırlar. 2 elektron verirler. 2 elektron vererek kararlı soygaz dizilimine dönüşürler. Bu şekliyle iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Bunlar da berilyum hariç aktif olduklarından dolayı suyla tepkimeye girerek baz bileşikleri oluştururlar. Aynı zamanda hidroksitleri, örnek magnezyum hidroksit gibi, örneğin kalsiyum oksit gibi hidroksit ve oksit bileşikleri baz özelliği gösterirler ki bazlarda da pH 7'den büyüktür. 2A grubu 1A grubu gibi metalik özellikleri fazla olduklarından dolayı ısı ve elektriği çok iyi ileten metal sınıfındandırlar. Aynı zamanda metallerin ortak özelliklerinden biri de yüzeyleri yeni kesilmiş yüzeyleri olarak söylenir. Parlak yüzeye sahiptirler. Metalin karakteristik özelliğidir. Metalik parlaklığa sahiptirler. Oda koşullarında civa hariç bütün metallerin katı olduğunu biliyoruz. 3A grubu. 3A grubunun özel ismi toprak metalleridir. Toprak metalleri. En baştaki bor yarı metaldir. Diğer alttaki bütün elementler ise metal özelliktedir. Metal olan bu elementler bileşiklerinde artı 3 yük alırlar ve artı 3 yük ile soygaz kararlılığına dönerler. Bunlar da aynı şekilde 1A ve 2A grubu gibi oda koşullarında katıdır. Fakat bunların aktiflikleri 1A, 2A'dan, 2A, 3A'dan daha aktif olduğunu da unutmayacağız. Aktiflik periyodik tabloda soldan sağa ilerledikçe azalmaktadır.
Hocam bunlarda elektrik iletkenliği var mı? Evet, bunlar da katıdır ve metallerin özelliği elektrik ve ısıyı iletmesidir. Dolayısıyla 3A grubu toprak metalleri de 1A ve 2A grubunda olan metaller gibi elektriği iletir. 7A grubuna geçiyoruz. 7A grubu flor, klor, brom ve iyot. Söylediğimiz bu dörtlü ametal karakterdir. Ametal sınıfında yer alır. Son iki elementimiz yarı metal özelliktedir. Yarı metal özelliktedir. Yarı metalleri şöyle düşüneceksiniz. Yarı metaller kimyasal olarak ametallere benzer. Yarı metaller fiziksel olarak metallere benzer. Bu da bize şunu anlatıyor. O zaman yarı metaller metal gibi oda koşullarında katı ve metal gibi ısı ve elektriği ileten elementlerdir. 7A grubuna biz halojen diyoruz. Ametal olduklarından dolayı bunlar bileşiklerinde -1 yani elektron alma özelliklerine sahiptirler. Aynı zamanda artı 7 alabiliyorlar. Bu arada sadece -1 ve artı 7 değil, -1 ve artı 7 arasındaki diğer yükseltgenme basamaklarını da alıyorlar. Örnek 0, artı 1, artı 2, artı 3, artı 4 şeklinde ilerliyor. Artı 7 ve -1 olmak üzere yükseltgenme basamağına sahiptirler. Israrla burada söylüyoruz. Önemli bir ifade. Flor ise en güçlü ametal olduğundan dolayı yükseltgenme basamağı olarak sadece ve sadece -1'e sahiptir. -1 dışında herhangi bir yükseltgenme basamağına sahip değildir. Hidrojenli bileşikleri örnek hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür ve hidrojen iyodür. Hidrojenli bileşikleri asit özelliktedir ve bunlar pH olarak 7'den küçüktür. Asit karakterindedir. Yukarıdan aşağı inildikçe asitlik özellik artacağından en güçlü, bu grubun en güçlü asidi hidrojen iyodür, en zayıfı ise hidrojen florürdür ki hidrojen florüre biz cam asidi diyoruz. Cam ile tepkimeye giren asit HF'dir. Onun için HF'yi biz oda koşullarında cam kaplarda saklamıyoruz, plastik kaplarda saklıyoruz.
Yukarıdan aşağı inildikçe 7A grubunda erime ve kaynama noktaları artmaktadır. Onun için flor oda koşullarında gaz, klor oda koşullarında gaz, brom oda koşullarında sıvı, iyottan itibaren oda koşullarında diğer 7A grubu elementleri katı halde bulunmaktadır. 7A grubu kendi aralarında ve diğer ametallerle kovalent bağlı bileşik yani molekül oluşturur. Metaller ile ise iyonik bağlı bileşik oluşturur. Dolayısıyla bu elementler oda koşullarında atomik olarak bulunamaz. Bu elementler oda koşullarında diatomik dediğimiz molekül yapısındadır. Yani siz oda koşullarında kloru Cl olarak atomik olarak bulamazsınız. Cl2 şeklinde olmak zorundadır. Biz bu yapıya da element molekülü diyoruz. Öyleyse 7A grubu element molekülü şeklinde bulunur ametalleri. Son grubumuz 8A grubu. İsim olarak soy ya da asal gaz, soyluluk ya da asillikten geliyor. Kararlı gruptur burası. Kararlı grup olduğundan dolayı bileşik oluşumuna katılmazlar. Fakat burada bileşik oluşumuna katılmaz ifadesi 4. periyot itibariyle geçerli değildir. Bazı özel tepkimelerle 4. periyottan sonraki soy gazlar bazı koşullarda tepkime verebilir. Ama helyum, neon ve argon tepkime vermemektedir. Bunlar oda koşullarında gaz formundadır. Onun için 8A grubunun erime ve kaynama noktaları diğer gruplara göre daha düşüktür. Soy gaz ismini de gazdan alıyor. Bileşik oluşturmadıklarından dolayı bu element sınıfı oda koşullarında atomik yapıdadır. Örnek, biraz önce biz klor için Cl olarak bulunamaz, Cl2 olmak zorundadır demiştik 7A grubunda. Oysa 8A grubunda tam tersi, sadece ve sadece atom yapısındadır ve biz buna atomik yapı diyoruz. Öyleyse soy gazlar oda koşullarında atomik yapıdadır. Bu da soy gaz grubunun erime ve kaynama noktalarının düşük olması ve oda koşullarında kararlı yapı olmasından geliyor.
Evet, genel periyodik cetvelde bilmeniz gereken grupları söyledik arkadaşlar. Konuyla ilgili soru çözebilirsiniz. Tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Çünkü bu konu sözel olduğundan dolayı biraz daha tekrar gerektiriyor. Genel kuralları bilmek zorunda olduğumuz grupları anlattık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.